O deri mi üstündeki?
Yok ya deri değil. Şuraya kadar deri dostum.
Oraya, o yarısı deri de iyidir.
Ay- ayakkabı da öyle, ayakkabı da öyle yarısı deri.
İyi vallahi Mehmet'im, ne yapıyorsun lan? İyisin.
<laughs> İyiyim, sen nasılsın? Nere oğlum bura? Rezidans tarzı. Yakışır.
Ne yapıyorsun Mehmet? Yatak odamdayım Allah Allah.
Niye rezidanstasın?
Ne rezidansı?
Rezidans ora.
Ne alaka?
Şeylerden anlıyorum ben artık. <laughs> Şu şey var ya, ışıklardan, stoplardan.
Ne? Yo, onlar, onlar her yerde var.
Aynen dostum, vazgeç hadi.
Evet.
Hadi vazgeç. <laughs> İlk hediye üç kat arkadaşlar. Ne yapıyorsun yokluğumda, ne yaptın?
Ne yapayım aynı.
İyi. Evi taşımışsın.
Değişen bir şey. Eyvallah tadilattayız işte.
İyi bari şöyle sportif bir şey yap ha bu sefer.
Sen ne yapıyorsun?
Yine öyle bir şey yapma eskisi gibi.
Eskisi Savuda çok teşekkür ederim. Eskisi oyun odası gibiydi değil mi?
Çok çocukçaydı yani.
Halledeceğim. Bu sefer güzel, sade, klas bir şey yapacağım.
Aynen. Şık olsun şöyle.
Hmm. Halledeceğim. Sen ne yapıyorsun? Neredesin? Arka perde.
Oturuyoruz evdeyiz.
Kankam sen büyük bir ihtimal bir memlekettesin ve o memleketin tekel bayisinden cam bardak almışsın. Bir tane yetmişlik almışsın. Şu anda oteldesin.
<laughs> Buraya yetmişlik yetmez yetmez. <laughs>
Oraya derken
yetmişlik yetmez yani bize. Biz kalabalığız yani.
İzmir'desin.
Oğlum sen ne yapıyorsun lan? Sen, sen buraya geldin mi lan daha önce? Geldin.
İzmir'desin.
Bacanağız ha biz bu arada.
Düzgün konuşalım.
<laughs>
Ben dünün güneşini bugünün çamaşırına kurutmam. Düzgün konuşalım. <laughs>
Geçmişe mazi.
Bir daha söyle, bir daha söyle. Bir daha söyle.
Geçmişe mazi dedim işte.
Vay Mehmet'im benim ya. Şarkılarımı söylüyor kurban olduğum.
Benim de hep eski geçmişe mazi ya.
Vay be.
Ama yeni öğrendim yani.
Vay be. Allah büyük be Mehmet'im. Allah büyük. Yani şimdi soyumuza insek belki akraba bile çıkarız.
O, o kadar da değildir yani.
Yakın ama şimdi yakınız bir kere memleket olarak.
Hı?
Yani dedeler de elbet buluşmuştur geçmişte.
<laughs> Benim dedelerim hep aşiret maşiret.
Tahmin. Bizimki de öyle.
Oo, sen mafyasın ben biliyorum.
Estağfurullah yok. Bizim öyle işlerle alakamız yok abi.
Baba otuz sekiz tane gül alabilir miyim arkadaşlar?
Abi otuz sekiz gül. Abi otuz sekiz gül istiyoruz. Neyin mafyası? Abi bardak tutuşuna bakar mısın ya? Kız istemeye gitmiş ya reisim resmen.
Oğlum ne yapayım, ekranda göstereyim mi? Yayın gitsin.
Allah Allah. Neyse ben de bugün felekten bir gün ya.
Afiyet girsin.
Ne yapsın?
Afiyet olsun kardeşim ben.
Evet. Mehmet'im bu arada sana bir şey diyeyim. Tadı tuzu yok ha fazla.
Ne? Buradan mı?
Fazla yok ya.
Ben getiririm.
Bugün Mehmet, Mehmet, Mehmet rahat dur Mehmet.
Tat, tuz.
Bir tane iş buldum sana, rahat ol. Fena. Fena. Bugün bir globaldeydim, kafama on milyon geldi. on milyon. Bir P K'da.
Kim?
Bir P K'da.
Allah Allah. Kimmiş bu?
Abi biraz seni oralara yollayabilir miyiz?
İki kat. Türkiye'de mi oturuyor?
O taraflara bakabilir misin?
O taraflara gidemiyoruz kardeşim. Türkiye'de olsa iyi olur.
Cızırtı var da kimden ne alaka bilmiyorum ya.
Baba iki katı bu ne lan? Ne? Ben bir daha üç gün yayın açmamazlık yapmayacağım ya.
Ha, niye açmadın harbiden? Özel bir durum.
İşlerim var bu.
Hmm. Peki neden telefona cevap vermiyorsun? Merak uyandırmak hoşuna falan gidiyor mu?
Anladın mı?
İlgi mi bekliyorsun?
Yemin ederim yazdığını gördüysem adam değilim.
Lan oğlum görünmez misin?
Vallahi en son en son en son bak öğlen aradığında tamam mı? Bir yerdeydik. Onu gördüm, ona tıkladım, açacaktım, telefon kapandı dedim boş koy. <laughs> Ne yapayım oğlum, şarja mı takayım gece?
Eyvallah.
Sen ne olsun istiyorsun ya?
Eyvallah, sıkıntı yok.
<laughs> Recep abi teşekkür ederim.
Eyvallah. Yankı Mehmet'te yapıyor. Otelde ya.
Niye ben de yapıyor? Otelde değilim ben.
Tamam, ev, bir yerde yanlış, evinde değil ya, ondan dolayı.
Niye yankı? Yankı var mı bende? Niye? Bir dakika.
Em kim? O kim? O kim lan? Kankam bu arada alabiliriz, son on saniye alabiliriz. Saudade burada mı? Alalım alalım.
Bak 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 bak.
on beş, on, on. Ulan Saudade, o da ananı satayım be.
Ses şimdi nasıl?
Şimdi düz, şimdi düzeldi. Saudade.
Sanki daha çok var gibi.
Bakayım bir konuş bakayım.
Gittim WhatsApp durumlarına bakıp geri geldim.
Hani yok.
Yok değil mi yankı?
Ha yok. Buraya bir isim yazıyorlar.
Tamam.